Arkadaşlar bugün kupa kasıyorum. Mal arkadaşım. Adı çünkü mal direkt. Sinirden adını mal koymuş. <laughs> Otistik mal diyor arkadan. Evet. Kupa kasıyorum. Ben can takviyesi yapacağım ve hazır. Dur lan, hazır olmadı he. Evet. Ben arkadaşa can takviyesi yapacağım. Tabii bu ne lan, çok az kişi oynuyor şu an. Çift hesaplaşma. Lan buraya niye az kişi katılıyor lan? Evet. Oyuna girdik. Giriyor. Ekran yüklensin artık, yüklendi. Evet, başladık. Lan. Lan hadi lan, Mortis geliyor. Lan gelme. Gelme istemem. Gilersen gelirsen üzülürüm. Lan ölüyorum. Gelme istemem. Gidersen üzülürüm. Lan nereye gidiyorsun? Nereye yardırıyorsun lan? Ah. Lan oyunum dondu. Oyunum donuyor. Lan. Gizemli Lollipop. Pop şarkısı. Lan öleceğim. Lan yere git. Ölüyorum. Anan öldüm. Yok, bu turu kaybettik biz. Net. Adamların on altı güç küpü var. Belliydi. Kaç kupa aldık?
Ee, ben iki kişi, yanımdaki Graffiti Leon bir kişi almış. Ee, ya bu Star Edilerin bende çok şansı yok. Şu günlük şeyi alayım lan. Dükkandaki şeyi alayım. Ben güç küpünü aldım. Ee, <clears throat> ee, ben bu karakter ya ne saçma sapan emojiler atıyorlar. Ben neyi seçsem? Neyi seçebilirim? Ama ben de B. Evet. Bu kostüm daha bugün açtım.
Anne altıma sıçtı.
Arkada birisi ıkınıyor. Arkada birisi ıkınıyor.
Berat altına sıçmış, annem onu çağırıyor.
Lan oğlum ne diyorsunuz lan? Evet, demin küçük bir sıkıntılar yaşandı. Arkada birisi altına sıçmış öyle diyorlar. Tuvalette.
Berat pipi de sıçma nerede ya?
Lan. Ha, sıkı ittim ben. Tam. Ee, bu tur kötüydüm. Evet. Çok kötü oynadım. Çok. Oğlum Shelly ne lan? Lan Shelly ne? Ah. Ah ben de mum seçerim ah. Ah ben de emoji atayım lan, bekle lan.
Sıç.
Lan gelirmeyin lan arkadan.
Berat otizmli kardeşimizi çağırıyor annem. Nerede o?
Otizmli kardeş mi? Arkada birisi gülmüyor. Orangutan arkada can çekişiyor. Harbiden de can çekişiyor.
Burada boklarını göstersene. Buranın bokları mı varmış lan? Haydi çocuklar, ıslık zamanı. Akşam yemeğimizde bok. Berat annem seni çağırıyor, yatağına düşmüşsün. Akşam yemeğimizde bok.
Lan oğlum tamam abartmayın artık arkadan.
Akşam yemeğimizde bok kızartması varmış.
Var ya bunu bunu açıklaması gülme ve çalış yazsam var ya.
Berat çöpçü kardeşimiz nerede? Fakirlikten gebereceğiz.
Lan oğlum var ya bunun arkasına gülme ve çalış yazsam var ya herkes güler. Allahümme salli.
Berat ötedeki kardeşimiz nerede? Diğer çöpçü nerede? Çöp toplamaya gitsin.
Lan oğlum.
Diğeri de şey tezek toplamaya gitsin. Göt yam.
Ölüyordum lan. Gördün mü lan squid. Sıktık sana sık çıkar. Boklu squid. Boklu. Arkada bir tane orangutan var. Var ya birisine ses kaydı gönderiyorum. Birisi bana ses kaydı gönderiyor. Sesi ponçik gibi çıkıyor ama ben ben ses kaydı gönderince sanki arkada bir orangutan can çekişiyor. <laughs> Ya.
Berat götü de bu.
<laughs> Lan oğlum ya susun lan.
İki metre aşağı salla.
Lan oğlum biz susun lan. Lan doğru düzgün oyna lan şu oyunu. Bok gibi oynuyorsun zaten. Evet arkadaşlar bu video on bu video dokuz yaş üzeri. Evet dokuz yaş üzeri.
Niye baba? Izleyemeyeceğiz mi? Arkadaşlarla konuşmak istiyorum ben. Şişmişmiş. Berat, benim arkadaşım var, onun babaannesi uzayda gebermiş.
Ya.
Çınar. Çınar.
Ne?
Gözünü kapattın mı?
Hayır.
Hmm.
Niye ölüyorum? Oha.
Benim de gerizekalı benim.
Niye? O neydi lan? Islık sesi geldi. Niye? Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Annesi geldi, yalan söylüyor.
Seviliyorsunuz.